Türkcan'ı da gözaltına almışlar. Başka bir Kürt partisi. Bakıyorsunuz onun lideri de hapiste. Yani sadece H D P değil, H D P'den ayrılan Kürt hareketi içindeki bütün parti liderleri hapiste. Bu nedir? Faşizmdir. Çok açık faşizmdir. Mesele P K K meselesi değil. P K K'ya gelen de ETÖ'cüler ve Erdoğan işbirliği halinde P K K'yla, teröristlerle. Bu insanlar siyaset yapmak isteyen, legal olarak parti kurmuş, oy talebinde bulunan vatandaşlarımız. Elinde silah yok. Erdoğan rejimi, on beş Temmuz rejimi legal bir siyaset izlemiyor. Kürtleri ezmeye çalışıyor. Herkese P K K'lı damgası basıyor. Bu nereden geliyor? Mehmet Ağar'ın ve Tolga Ağar'ın kafa yapısından geliyor. Önce Mehmet Ağar'la Tolga Ağar'ın kafa yapısı düzel, düzeltilmeli, cezalandırılmalı ve hapisten çıkartılmamalı. İbretlik olmalı sonları. Faşizme geçit yok. Çanakkale geçilmez diyorlardı, geçtiler. Mehmet Ağar ve Tolga Ağar ülkemizdeki en büyük suçlulardan, mafya örgütü. Mehmet Ağar'ın sarayda ofisi var. Doğu Perinçek'in sarayda ofisi var. Önce Doğu Perinçek gibi, Mehmet Ağar gibi, Tolga Ağar gibi suçlular, suçu tescilli, ispatlı olan katiller, mafyalar cezalandırılmalı. Peker haklı. Peker'e gelen de Peker bir alet, araç. Bunların kullandığı bir manivela. Peker burada diyor ki, veryansı ne diyor? Yıllardır bizi kullanıyorlar. Vatan millet Sakarya gaz verip katillik yaptırıyorlar. Devlet adına, millet adına. Biz de gaza gelip günah işliyoruz, hata yapıyoruz. Bir sürü insana zulmettik, öldürdük, dövdük, sövdük, işkence yaptık. Pişmanım diyor. Bilmiyorum nasıl tövbe mi yaptı. Sedat Peker'in tövbeleri çoktur geçmişinde. Silivri'de en son e, tövbe etmişti. Ben bir daha bu pis işlere karışmayacağım, mafyalık yapmayacağım falan diyordu. Ama Silivri'den çıktı. Mafyanın reisi Erdoğan'a belirtti. Yani Gökmen'in bütün çalışmaları boşa gitti. Silivri'de beş yıl ziyaretine giden Gökmen'di. Hizmetten bir arkadaştı. Hizmete sövüyor, küfrediyor. Yalan söylüyor Sedat Peker. Kesinlikle bu konuda yalan söylüyor. Ee, Hizmet Hareketi Peker'i sevdiğinden değil ama bir insan olarak e, kazanmaya çalıştı. Peker e, Veli Küçük'ün tetikçisi mi kalsın? Mafyanın e, pisliği mi kalsın? Tövbe ve istiğfar etsin yani, değil mi? Ben böyle düşünüyorum şahsen. Bütün insanları e, kazanmak lazım. Ben kimseyi dışlamam.
Hiç kimseyi dışlamam. Hiç kimseden umudumu da kesmem. kırk yıl prim verdiğim, kredi verdiğim arkadaşlar var ya. kırk yıl bütün pisliklerine rağmen, hançerlerine çelme takmasına rağmen ben iyilik yapmaya devam ederim. Erdoğan sonbaharda seçim düşünüyor. O hal rejimi yerleşsin, bütün muhalifler hapse girsin. Dolayısıyla Erdoğan dizayn etsin, Süleyman Soylu sahte bir seçim daha yapsın ve e, meşruiyetini ilan etsin. on beş Temmuz rejimi devam etsin diye Erdoğan sonbaharda erken seçime gidecek. Ve e, biliyorsunuz seçim yapmıyor. Sandıkları ayarlıyor. Zaten iki buçuk milyon ölü var. Muhtarlar sağ olsun oy kullanan. iki buçuk milyon da geçersiz oyu kendi adına yaz, yazdığı için beş altı milyon garanti oyu var. yüzde on, yüzde on iki civarında önde başlıyor. Yani A K P yüzde yirmiye düşse yine, yine yüzde otuz iki alıyor. Bir de M H P var. yüzde yedi baraja indirecekler. M H P geçemiyor yüzde yediyi. O yüzden. Etti mi yüzde otuz dokuz, yüzde kırk. E şimdi Saadet Partisi ile anlaştı. Yüzde iki buçuk da oradan gelir. Etti mi yüzde kırk iki buçuk. Ha, halkın yarısı bana destek veriyor. Yurt dışına gittiğinde halk benim arkamda. Milletin iradesi. Çalmış bütün her şeyi cebine koymuş. Ondan sonra milletin iradesi. Seçimle gitmez Süfyan. Çok beklersiniz. Ee, Stop Torture Erdoğan's Regime diye bu tır iki yıldır Amerika'da dolaşıyor. Bakın bu arkadaş e, çözüm yöntemini bulmuş. Ve çözüm yöntemi bu. Erdoğan'ı afiş etmek. Erdoğan'ın pisliklerini bütün dünyaya anlatmak. Başka çaresi yok. Birebir. sekiz milyar varsa sekiz milyar anlatmak lazım. seksen üç milyonun kafasına sokması lazım. Erdoğan gitmeden, A K P kapanmadan ve yargılanmadan bu rejim ortadan kalkmayacak. on beş Temmuz rejimi ortadan kalkmadan da Türkiye'nin önü açık değil. Çok net söylüyorum. Ben darbe peşinde değilim. Demokrasi ve hukuk peşindeyim. İnsan hakları peşindeyim. Bu pisliklerin hepsi temizlenecek. Süleyman Soylu'su, Fatih Tezcan'ı, efendime söyleyeyim Mehmet Ağar'ı, Binali Yıldırım'ı, bak fotoğrafları veriyorum size. Bu pislikler ülkemizin kredisini bozuyor, enerjisini tüketiyor. Bu pislikler ülkemizde olduğu sürece ne olacak biliyor musunuz? İnsanlar kaçacaklar. Bu fotoğraf daha yeni çekildi. Ege'den, Meriç'ten kaçacaklar. Bu Meriç.
Belli göl oldu. Çocuğunu alacak, karısını, eşini alacak, ülkeyi böyle terk edecek. Eğitimli, namuslu insanlar. Geriye pislikler kalacak, namussuzlar kalacak. Ülkemizden iyi insanları kovuyor bu rejim. FETÖ'cü diyerek. FETÖ demeye devam ederseniz insanlar gidecekler. Gözleri yaşlı, gözleri arkada gidecekler. Ve bir daha gelmeyecekler. Onu da söyleyeyim. Çok beklersiniz. Dönmeyecekler. Çünkü ülkemizde çok şımarık A K P'liler kolilerle yardım edip oy avcılığı peşinde koşuyor. Başakşehir'de şu kadının yaptığına bakın. Gelin kolinizi alın diye dalga geçiyor. Video yayınlıyor bir de. Utanmıyor. Şımarık, rezil, rüsva olmuş. Bu başörtüsü takan ahlaksızlar işte kibir ile, gücün zehirlemesiyle eziyorlar. Keyifleri yerinde. Çalmışlar, çırpmışlar. Birkaç koli makarna vermiş, patates vermiş. Alay ediyor. Dilenci yerine koyuyor seçmeni, insanları. Kendi seçmenini bile dilenci yerine koyan, tepeden bakan bu kibirli soytarıların hesabının görülmesi gerekiyor. Hadlerinin bildirilmesi gerekiyor. Başka türlü düzelmez bu ülke. Bebekler hapiste olur, masumlar hapise girer ve unutmazlar bunu. Ömür boyu travma meydana gelir. Ömür boyu bu travmaların devam etmemesi için bebekler hapse girmesin. Başörtülü kadınlar, namuslu vatandaşlarımız, sabıkası olmayan insanlar siyasi suçlarda hapse girmesin diye bu rejimin gitmesi lazım. on beş Temmuz rejimi çöplüktür ve çöplüğe süpürülecektir toptan. As a full package. Ben e, bu konsorsiyumda yer alan bütün ahlaksızların siyasi rant sağlamadan hesap vermesini <coughs> arzu ediyorum. <coughs> Sesim kısılacak konuşmaktan. Yıllardır yazdım. Baktım okumuyorsunuz artık. Konuşmaya karar verdim. Süleyman Soylu gibi ahlaksızlar bir daha bakan olamazsın ülkemizde. Ahmak gazeteciler kendilerine çeki düzen versinler. Eskiden Zaman Gazetesi varken diğer gazeteler bize bakardı, ahlak, etik öğrenirdi. E, korkarlardı yalan haberlerin ortaya çıkmasından, iftiraların deşifre edilmesinden. Tırsarlardı, ona göre zehirleri az olurdu. Hizmet grubu ortadan kaldırılınca zehirli yılanlar meydana saçıldı ve sokuyorlar insanları. Akrepler, yılanlar, çıyanlar gibi. Biz yalanlarını ortaya çıkardığımız için it gibi korkuyorlardı. Biz çünkü sağlam gazetecilik yapıyorduk, belgeli. Üstlerine gidiyorduk.
Bu nedenle korkuyorlardı. Şimdi korkuları yok. Can Ataklı'nın bir korkusu yok. Can Dündar'ın korkusu var, Almanya'ya gitti. Can Ataklı korkusuz değil. Arkasında ETO var. Derin devletin, MİT'in kliği. Bu nedenle sırtını derin devlete yasladığı için cesur gibi konuşuyor. O yüzden atarlanıyor. Kendisini devletin, kutsal devletin bir parçası olarak gösteriyor. O yüzden insanlar dinliyor. Gazeteci olduğu için değil. Cüneyt Özdemir'i insanlar o yüzden dinliyor. Çünkü derin devletin unsurlarıyla iltisaklı, ilişkili, gerçekleri anlatmıyor. Hayal dünyasından uydurduğu bir şey de anlatmıyor. Paralel gerçeği anlatıyor. Paralel devletler var ülkemizde. Paralel hayatlar var. Paralel gruplar var. Bir birlik, beraberlik yok. Ortak paydalarda birleşmek mümkünken ortak paydaların üstüne dinamit atan bu rejim. on beş Temmuz rejimi. Köprüleri yıkan bu rejim. Yolları harap eden, insanları bir araya getiren hizmetti. Abant platformlarını hatırlayın. Değişik kesimleri, Alevileri, Kürtleri, solcuları, sağcıları, topçuları, herkesi bir araya getirdi. Yahudileri, Rumları, Ermenileri. Hizmetin ayrımcılık diye bir şey yok, konsepti yok. Irkçılık diye, faşizm diye bir e, ideali yok. Peygamber Efendimizin politikasını izliyor. Kur'an'ın yolundan gidiyor. Toplumu birleştirmeye çalışıyor. Ama gördüğümüz kadarıyla bu ağır geldi ülkemize. Kur'an'ı, peygamberimizi, Kur'an yolunu istemiyor insanlar. Ee, Erdoğan gibi mafya, Süleyman Soylu gibi ahlaksız, edepsiz, Mehmet Ağar gibi katil, Veli Küçük gibi tetikçilere azmettiren, suç işleyen ETO gibi, Balyoz gibi, Perinçek gibi dinsiz ateistleri seviyor. Onların konsorsiyumunu destek veriyor ve FETÖ jargonunu kullanıyor. Kendi ruhunun heykeline dikememiş. Ruhunu tamamlayamamış. Bu yüzden de öldükten sonra cehennem dibine kadar yolları var. Cehennemin dibinden yukarı doğru inşallah ruhları azap çeke çeke Araf'a falan gelir. Cennetin kokusunu duyamazlar. Azap ettikleri insanlar cennetlik insanlar. O yüzden o insanlar affetmeden kul hakkıymış, cemaat hakkıymış, kamu hakkıymış, yetim hakkıymış. Çıkamazlar cehennemden, Araf'tan. Hiç zannetmiyorum. Allah'ın ilahi adaleti var. İnsanlar affetmiyorsa affetmiyor.
Helal kazandığı malına mülküne çökmüşsünüz. Geri verin. FETÖ bahanesi uydurmayın.